Burası Abant Gölü Milli Parkı. Ziyaretçi Tanıtım Merkezi. Buraya şimdi girip gezeceğiz değerli izleyiciler. Tanıtım merkezinde bulunan bütün hayvanlar doğada ölü ya da trafik kazası sonucu bulunup buraya getirilmiş, tahnit yapılmış ve gençlerin, çocukların eğitimine konu edilen bir müze hazırlanmış. Kızıl geyik. Burada gördüğünüz kızıl geyik çok net ve güzel görünüyor. Bu da daha küçük olan karaca ve bizim ceylan olarak adlandırdığımız geyik türü. Aradaki farkı görebilirsiniz. Kızıl geyiklerden Denizli'de, Milli Park'ta da, Çamlık'ta da var. Bazen kente indiklerini görüyoruz. Karaca daha küçük, ceylan dediğimiz geyik yavruları, atmaca kuş, bir vahşi kuş ve bu kadar yüksek dağlarda tabii kartal olmaması beklenemez. Kaya kartalı, kartalın gözlerindeki güzellik ve kartal, şahin gibi vahşi kuşlar, ordumuzu simgeleyen kuşlar boşuna seçilmiyorlar. Geyikler, karacalar. Ve yine çok ilginç bir hayvanla karşılaşılmış bu bölgede. Vaşak. Yani ben bunu görsem kaplan derim, sırtlan derim ama bu bir vaşak. Yine bir başka vaşak kedisi çok net bir biçimde görülüyor. Sansarlar, kaya sansarları hemen canlanacakmış kadar net. Gelincik, bazen gelincik dadanır ve çok gelincik hikayeleri vardır Anadolu'da. Ve Türklerin Ergenekon'dan çıkışını simgeleyen, onlara önderlik eden kurt. Ve denir ki kalan Türkleri bir kurt emzirdi ve ondan Türkler türedi. O yüzden kurta çok büyük önem verirler. Bugün İtalya'nın Roma'da bile kurt heykelleriyle karşılaşılır ve kurt belki de Türklere, dünyaya önderlik etmeye devam ediyor. Yol gösterici oluyor ama şu an dağlarımızda pek kurt kalmadı. Çobanlarımızın da çok sevdiği bir hayvan değil bu arada. Kurt genellikle canavar adıyla adlandırılır ve buldukları yerde de maalesef vurmak zorunda kalırlar. Yine tilki, dağlarımızda çok karşılaştığımız bir hayvan türü. Bu da çakal.
Çakal, kurt, tilki bunlar hep köpek tarzı hayvanlar. Köpeğe benziyorlar. İri bir çoban köpeği bunların hepsini kovalayabilir. Sürüsünü koruyabilir. Bakın burada bir su samuru var. Su samurunun önden görüntüsü. Bizim türkülerimize konu olan telli turna, allı turna, telli turna bu. Daha siyah telli turna. Bir de allı turna yani flamingolar var. Flamingo türü bir kuş. O kadar güzel ki türküler boşuna yakılmadı turnalar için. Susamuru yine. Bir sincap. Biz sincaplara çok şey borçluyuz. Çünkü sincaplar bir şeyleri gömerler, cevizi, bademi ve unuturlar. Daha sonra o ağaç olur. Buradaki tabiat parkında bir de ormancı modeli oluşturulmuş. Tabii ormancıdan Anadolu köylüsü korkuyor. Korkma nedeni de şu, e, buralar hep orman köyü ve orman envalinden geçimini sağlıyor. Orman hem koyunun kuzunun otladığı yer hem de odunculuk, ormanla ilgili meyveler, ürünler toplanıyor. Orman da bunlar devletin diyor. Böylelikle köylüler ile orman teşkilatı arasında bir kavga sürüyor. Bu kavgayı sonlandırmak, yeniden keçilerimizin ormanlara, dağlara çıkışını, yaylaları tüm köylülerimize, özellikle küçükbaş hayvan besleyen yörüklere açmak zorundayız. Yoksa hem hayvancılığımız bitmek üzere, artık koyun, keçi gibi kurban ibadetimizi bile dışarıdan getireceğimiz hayvanlarla yapar duruma geleceğiz. Yani orman ile köylünün artık barışma zamanı çoktan geldi ve geçti. Bunun haricinde bir söz daha var tabii ormancılarla ilgili. Hani biraz daha okuyup ormancı olamadın mı? Ben bu kadar okudum ama ormancı halen olamadım sevgili seyirciler. Milli Park'ın müzesindeyiz. Bu güzel hayvanları ve bu doğayı bize tanıttıkları için yetkililere teşekkür ediyoruz.